İşte her zamanki gibi olağan bir gün. Genci, yaşlısı, işinde gücünde. Acaba gerçekten göründüğü gibi mi? Yoksa bizi her an kötü bir sürpriz mi bekliyor?
Tekin birileri değiller herhalde.
Yaşlandın, her şeyden kuşku duyuyorsun.
Sizin için bir anlam ifade etmeyen ayrıntılar, unutmayın ki güvenlik güçleri için çok önemli bir ipucu olabilir.
Güvenlikle ilgili başvurularınızı 155 ve 156 numaralı telefonlara yapabilirsiniz.